Bir nevi aslında hac için geliyor diyebiliriz. Başımıza bayağı bir güneş geçti ve dün biz iptal yok yani. Maskem koptu. Hepinize Hatay'dan selamlar arkadaşlar. Bugün videomu Antakya'da açıyorum. Şimdi biz Hatay'a vardık ve gerçekten Hatay'ı gezmek için çok heyecanlıyım. Çünkü burada beni çok heyecanlandıran şeyler var. Biliyorsunuz ki Hatay medeniyetler şehri ve yirmi üç medeniyetten on üçüne ev sahipliği yapmış. Bu da tabii toplumları, insanları, yaşayış biçimlerini, yemekleri, her şeyi etkilemiş. O yüzden bugün hepsini Hatay'da birlikte keşfedeceğiz. Hatay'ın eski sokaklarından tutun da kiliselerine, müzelerine her yeri birlikte keşfedeceğiz. Aynı zamanda tabii buraya gelmişken yemeklerinden tadıp künefemizi de yiyeceğiz. Eğer hazırsanız gelin birlikte Hatay'ı gezmeye başlayalım. Ben gidiyorum. Hatay gastronomi evine geldik. Şimdi biraz öğle yemeği yiyeceğiz çünkü çok acıktık. Bu arada bir şey eklemek istiyorum. Genel olarak Güneydoğu turunda biz vejetaryen olduğumuz için çok fazla yemeği tadamadık. Ama Hatay UNESCO gastronomi listesinde olduğu için gelip buradan en azından bir mezelerin tadına bakalım dedik. Yemeklerimizi yedikten sonra kalkacağız ve buranın çok ilginç bir kilisesine gideceğiz. Evet, şimdi Hatay'daki Saint Pierre Kilisesi'ne geldik. Buranın aslında çok büyük bir önemi var. Özellikle Hristiyanlar için. Buranın en büyük önemi de tarihin ilk kilisesi. Şimdi Hristiyanlık ilk ortaya çıktığında Hazreti İsa on iki havarisini de çeşitli yerlere gönderiyor ve Hristiyanlığı yaymaya çalışıyor. Baş havarisi olan Saint Pierre ise Hatay'ın Antakya kentine geliyor ve bu mağarada Hristiyanlığı yaymaya çalışıyor. Şimdi arkamda görmüş olduğunuz kilise aynı zamanda mağara yapısına sahip olduğu için herhangi bir baskında ya da saldırıda kaçabilecekleri tüneller var. O yüzden e, mağara şeklindeki bir yapıyı tercih ediyorlar ve bu görmüş olduğunuz yeri kilise çeviriyorlar. E, burası şu an faal olarak bir e, kilise işlevi görmüyor. Sadece müze kilise diye geçiyor. Ama yirmi dokuz Haziran günü Aziz Pierre günü ilan ediliyor ve dünyanın çeşitli yerlerinden bir sürü insan buraya geliyor. Bir nevi aslında hac için geliyor diyebiliriz. Tabii Hristiyanlar da biliyorsunuz hani bizim gibi zorunlu bir e, ibadet değil hac ama E, kutsal olan mekanları görmek istiyorlar ve aslında dini değeri yüksek olan yerleri ziyarete geliyorlar. Bu arada şu an Kurtuluş Caddesi'ndeyiz. Burası dünyanın ilk ışıklandırılan caddesi. Ee, burada çok fazla ticari faaliyet oluyormuş. O yüzden böyle ışıklandırmaya ihtiyaç duymuşlar. Ee, bu bilgiyi de size verelim dedik.
Artık gitti.
<laughs> Yanlış hatırlamıyorsak milattan önce üç yüz yıllarına dayanıyor. Bu arada burası e, gördüğünüz gibi araba seslerinden çok sesimi duyamıyorsunuzdur. Burası trafiğe kapatılmayı düşünülüyormuş ve daha çok turizme açılacak bir yer olacakmış. Böylelikle dünyanın ilk ışıklandırılan caddesiyle karşınızdayız. Dın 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 dın.
Karşınızdayız.
<laughs> Hepinize diğer bir günden selamlar arkadaşlar. Şimdi Titus tünellerine geldik e, Hatay'da. E, bu tünelin özelliğini hemen size söyleyeyim. Roma döneminde kentin su salgınlarına ve sellere karşı korunmak için yapılmış ve tamamen el yapımı olan bir tünel. Şimdi biz böyle tünelden biraz yürüyeceğiz. Aynı zamanda buraya gelmişken sizlere de göstermek istiyorum bu tüneli. Hepinize diğer bir günden selamlar arkadaşlar. Şimdi dün Titus tünellerinde başımıza bayağı bir güneş geçti ve dün biz iptal yok yani. Dop dolu bir gün geçireceğiz derken bayağı patladık.
E, o yüzden dün hiçbir şey çekemedik. Ama böyle biraz kendimize <laughs> geldikten sonra künefe falan yedik. Biraz iyi geldi. Derken e, videoda öyle kalmış oldu. Şimdi bugün gidiyoruz ve yaklaşık on günlük Güneydoğu turumuz sona erdi. E, biraz bu seyahatten bahsetmek istiyorum sizlere. Şimdi biz bu yolculuğa Mardin'den başladık. İşte Mardin'den sonra Urfa yaptık. Urfa'dan sonra küçücük bir Gaziantep'e uğrayıp hemen Hatay'a geldik. Aslında daha uzun bir şey planlıyorduk ama e, Doğu illerinde koronavirüsün çok olmasından dolayı her yere de giremedik. Örneğin Diyarbakır ve Malatya'ya da gidecektik. Vakalar çok arttığı için gitmeyi tercih etmedik açıkçası. E, ve zaten çok şehir merkezlerine girmemeyi tercih ettik. Daha böyle ören yerlerinde dolaştık. Ve bu yolculuğumuzun hepsini uçakla İstanbul'dan gelip dönme dışında arabayla gerçekleştirdik ve araba kiraladık. Şu dönemde bence çoğu kişinin tercihi olacaktır araba kiralamak. Çünkü hijyen olarak çok iyi, özellikle korona varken ve çok daha rahat oluyor arabayla seyahat etmek. Genel olarak çok güzeldi. Yani insanlar muhteşemdi, gördüğümüz yerler çok çok farklıydı ve kendimi gerçekten çok başka bir yerdeymiş gibi hissettim. E, hatta Mardin'e uçakla indiğimiz andan itibaren böyle beni bekleyen kültürleri, beni bekleyen maceraları resmen hissettim yani ve çok heyecanlıydım zaten. Elbette bir daha geleceğim çünkü bu çok kısa bir seyahat oldu ve böyle tam tadını alabildik mi bilmiyorum. O yüzden tekrar geleceğim, e, göreceğim çok yer var buralarda. E, aynı zamanda böyle çok korona olduğu için sizlerle de görüşemedim. Instagram'dan çok yazdınız ettiniz. Artık başka seyahatlerde görüşürüz. Şimdi birazdan e, uçağımıza gideceğiz ve yolculuğumuzu tamamlayacağız. Bu arada buradan sonra çok başka bir yolculuk beni bekliyor. Umarım siz de bu videoları izlerken keyif almışsınızdır. O zaman biz uçağı kaçırmadan yavaştan hareket edelim. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada buradan tekrardan böyle yoluma çıkan herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sürü insanla karşılaştık. Çok güzel ağırlandık. Böyle tanıyanlarla konuştuk, sohbet ettik. Gerçekten beni çok motive etti bu. O zaman ben lafı fazla uzatmadan kaçıyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Yeni maceralarda görüşmek üzere. Bay bay.